Evet.
Evet sevgili Ayancik Güncel Haber takipçileri, bugün neredeyiz? Bugün İkitelli Mehmet Akif Mahallesi'ndeyiz. Bu görmüş olduğunuz güzel cami Mehmet Akif Ersoy Camisi'nin değerli derneğinin başkanının bir talebi var. Halkımızdan, sevenlerimizden, izleyenlerimizden bir talebi var. O talebi görüşmek üzere sesini kamuoyuna, takipçilerimize ve tüm ülkemiz vatandaşlarına duyurabilmek için bir yayın gerçekleştiriyoruz burada. Şöyle Bilal Bey'in yanına doğru gelelim. Bilal Bey merhabalar, selamünaleyküm, nasılsınız?
Merhaba. Aleykümselam, sağ olun, hoş geldiniz.
Kendinizi bir tanıtın isterseniz.
Ben Mehmet Akif Ersoy Cami Dernek Başkanıyım. Kendim Sinopluyum. Bizim camimizin ufaklığından genişletmek için yandaki binaları almak talebimiz var. Camimiz 170 metrekaredir. Küçük, yetmiyor. Cuma günleri buraya pazar kuruluyor. Ondan sonra yani yardım istiyoruz. Bu camileri yıkmak için şeyleri yeniden camimizi 800 metre üzerinde yapmak yani oluyor. Ne kasırgamız var, ne mescidimiz var, hiçbir şeyimiz yok camimiz. Yani aynı bir ev tipinde. Yani camimizi büyütmek istiyoruz yani.
Şimdi değerli Bilal Bey, bu sıkıntı nasıl doğdu? Sıkıntıdan biraz bahsedebilir misiniz?
Yani şimdi ilk önce pazar kurulduğu yer burası.
Burada bir pazar kuruluyormuş. Pazarın kurulduğu yer yanılmıyorsam burası.
Evet, caminin önü.
Şöyle işaretlerle de belli zaten. Camimizin kapasitesi anladığım kadarıyla yetmiyor ve caminin kapasitesini artırma çalışmalarından dolayı cemaat zorlanıyor. Dolayısıyla Cuma'da olduğu için burada bir pazar kalabalığı oluyor.
Evet.
Bölgede de camilerin mesafesi uzak olduğundan dolayı caminiz anladığım kadarıyla sıkıntı yaşıyor ve bu da kapasite artırımını doğuruyor.
Evet.
Bunun üzerine sizler de dün akşam da canlı yayındaydınız, geçtiğimiz hafta da canlı yayındaydınız.
Evet.
Vizyon 58 televizyonda değerli Muzaffer Baltacı'nın hazırlayıp sunduğu Kuzey Rüzgarı programında ona da selam olsun buradan.
Mavi Karadeniz.
İşte eğer yardımda bulunmak isteyen, desteklerde bulunmak isteyen vatandaşlarımız, iş adamlarımız, müteahhitlerimiz, inşaat firma çalışanları ve hayırseverlerimiz, mübarek 3 aylardayız. Bu mübarek 3 aylarımızda bu güzel camimizin için çabalayan, kendisi için çabalamıyor. Bakın bir cemaat, İkitelli Mehmet Akif Ersoy Mahallesi, Mehmet Akif Mahallesi, Mehmet Akif Ersoy Camii cemaatinin rahatlıkla ibadetini ve insanlarımızın ibadetlerini gerçekleştirebilmesi için bu uğurda yola çıkmışlar ve gerçekten kendisini de ben Ercan Diken olarak kutluyorum. Bu gerçekten siz de ne tür girişimlerde bulundunuz?
Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi
CİMER ya da sosyal medya üzerinden bizim dışımızda.
biz şimdi Vizyon 58'e başvurduk. Mavi Karadeniz'e başvurduk. Bir büyük şey, bazı insanlarımız yardımcı oluyorlar. Yani biz diyoruz ki şu 3 ayların hürmetine şu binaları alıp camimizi genişletmek, yani büyük bir şey yapmak istiyorsun. Burası doldu taştı. Cemaatimiz yetmiyor zaten. Burada oturacak dahi yerimiz yok. Yani siz de görüyorsunuz yani.
Bilal Bey, bir sözünüzü balla kesiyorum. Şu anda yayınımızı izleyen değerli dostlarımızdan sizden çok istirham ediyoruz. Yayını paylaşarak bu cemaatimizin, güzel cemaatimizin ve dernek başkanımızın sesini daha geniş kitlelere duyurabilmek adına yayınımızı paylaşmanızı rica ediyoruz. Şu anda yayınımızda herhangi bir basın mensubu ya da basın mensubu yakını olan varsa da bu güzel cemaatimizin bu talebini, haklı talebini naçizane duyurabilirlerse gerçekten çok hem hayır işlemiş oluruz, gerçekten mübarek 3 aylardayız.
Evet.
Hem gerçekten sevabı çok büyük, hem de camilerimiz gerçekten hepimizin ibadethanesi dışında bir sığınağıdır. Soğuk havada insanların barınağıdır. Gerçekten bu konuda Bilal Bey size şunu da söylemek istiyorum. Örnek veriyorum, yandaki daire binayı, yandaki bina komple,
Yandaki bina, arkadaki bina, bir de yandakiler. Üç bina yani.
yani açıkçası çevresindeki, burası tam değerli yönetmenim köşe başında oluyor camimiz.
Evet. Tabii tabii.
Etrafındaki camilerin, evlerin, meskenlerin bir camiye dahil edilerek ya yeniden bir onarım ya da yeniden bir imarı.
Evet. Yeniden imar.
Sıfırdan imarı.
Sıfırdan imar ediyor.
Yani bu konuda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da çağrımız, ricamız olsun. Gerçekten TOKİ başkanlarımızın da Çevre ve Şehircilik Bakanlarımızın, Bakanımızın, bakanlığımız çalışanlarının, müsteşarlarımızın, İçişleri Bakanlığımızın değerli yetkililerine, Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, dediğim gibi bu konuda TOKİ gerçekten bu cemaatin talebine kayıtsız kalmaz diye düşünüyorum. Bu konuda da takipçilerimizden bu yayını paylaşmalarını, kendi vatandaşlık görevi olarak CİMER üzerinden, E-Devlet üzerinden CİMER'e bağlanarak bu caminin talebini siz de destekleyerek caminin yeniden yapılması ve genişletilmesi, kapasite artırımına yönelik halk talebi olarak talepte bulunmanızı bir insan olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak rica ediyorum.
İnşallah.
Bilal Bey, size nasıl yardım edebilirler? Bu konuda vatandaşlarımız?
Bize İBAN numaramız var. Telefon numaralarımız var.
Telefon numaralarımızı ve İBAN numaramızı yayını ardından iletimize ekleyeceğiz, canlı yayınımıza ekleyeceğiz.
Evet. Evet. Tamam.
Onun dışında şu gün, şu dakika itibariyle geri dönüşler alıyor musunuz? Destek, maddi, manevi.
Maddi destek bir bina alacak kadar yardımcı oldular. Bir bina alacak kadar maddi olarak desteğimiz var.
Ama sadece binaların yerlerini,
Binaların bir tanesini almak için
henüz daha binaların bir tanesi alınabilmiş, daha iki bina daha alınacak.
evet.
Bunun dışında da hepsi alınsa bile bu caminin baştan yapılması için gerçekten çok büyük emek gerekiyor.
Yeniden tekrar tekrar yeniden yapmak için. Evet. Evet.
Vallahi bu konuda TOKİ Başkanımız buna kayıtsız kalmaz.
İnşallah.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sesimizi mutlaka duyacaktır.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Hükümetimiz, devletimiz bizi, yani cemaat, bu güzel cemaatin talebine kayıtsız kalmayacaklardır. Kameraya dönelim şöyle. O güzel yüzünü de görsünler.
İnşallah. Evet.
Kesinlikle değerli devlet büyüklerimize bu yayını sesimizi duyurabilmek adına biz bu yayını gerçekleştiriyoruz. Ben Türk Halk Müziği sanatçısı Ercan Diken. Buradan değerli Ayancik Güncel Haber sahibi Erol Demir abimize de, Erol Demir Bey'e de desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol. Desteklerini bekliyoruz inşallah.
Şu anda aynı zamanda yönetmenliğimizi yapıyor. Bilal Bey, kendinizi bir tanıtın. Köyünüz neresi?
Ben Sinop Erfelek Mescitdüzü köyünden Bilal Türkcan.
Nerelisiniz? Kamera parlıyorsa iyi açayım. Her şey güzel. Yani çok güzel bir amaç uğruna şöyle devam edelim istiyorsanız.
Evet.
Böyle bir amaç uğruna bir cemaatin, bir derneğin, özellikle bir cami derneğinin bugün şunlarda bulunmasını ben bir kardeşiniz olarak takdir ediyorum.
Evet, şu an
Sağ olun. Evet.
Gerçekten yani etraf çok dar. Yani buralara pazar arabaları kuruluyordur muhtemelen ve burada ibadet etme şansı sıfır.
Evet. Evet. Sıfır.
Sıfır.
Yok.
Bölgedeki en yakın cami siz daha iyi bilirsiniz. En az 3 kilometre, 4 kilometre.
En yakın 3 kilometre var. Evet.
Ben Atatürk Mahallesi'nden yürüyerek geldim.
Bir aşağıda bir Evet.
Caddeyi gösterebilir misiniz yönetmenim? Caddenin uzunluğuna bakın. Yani oradan buraya gelirken vakit geçer.
Evet.
Öğle vaktinde çıksanız buraya ulaşırsanız ikindi vakti gelir. Yani o kadar sıkıntılı bir durum.
Evet.
Yani tekrardan ben Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sesimizi duyması için bu gönderimizi paylaşmanızı diliyorum. İnsanlar ibadetlerini yaşarken sıkıntı yaşıyorlar. İstanbul'un göbeğinde. Burası İkitelli Mehmet Akif Mahallesi. Hemen Mall of İstanbul'un hemen karşısındayız. Basın Ekspres'in bir üstü burası. Tam olarak sokağa Şehit Kemal Demir Sokak üzerinde bulunan Mimar Sinan Caddesi üzerinde çok güzel merkezi bir yerde.
Mimar Sinan Caddesi üzerinde. Kalacak olan bir yer.
Çok güzel bir şirin bir camimiz var ama yetersiz. Yani İkitelli nüfusunun katlanması ve Anadolu'dan son yıllarda ve sürekli aşırı göç almasından dolayı cami, ya cemaat ve cami kapasitesi ibadeti gelen vatandaşların karşılayamıyor ve insanlar buraya yani ibadet etmek için geliyorlar, ibadetlerini yapamadan geri geliyorlar. Yani bana göre bu çok vebali, çok büyük, çok büyük günahtır. Yani ben özellikle Recep Tayyip Erdoğan'a saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurmak istiyorum. İnşallah sizler de paylaşımlarımızı, bu cemaatimizin, dernek başkanımızın haklı talebini, güzel talebini, sevap adına, sevap işlemek adına, çünkü kendisi için istemiyor.
Evet, ben kendim için istemiyorum ki.
Burada topluluk için, yani halkımız için, halkımızın ibadet edebilmesi, toplumda işlerini kolaylaştırmak, bir insan namaz kılmasını kolaylaştırmak çok büyük sevaptır.
Evet. Ercan Bey, Cuma günleri hiç zaten camimiz almıyor.
Sıfır.
Sıfır. Sıfır. Camimizde ne morg yeri var, ne çay ocağı var, ne oturma yeri var.
Sıcak suyumuz var mı?
Sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuz var.
Yönetmenim şöyle gelelim. Yani değerli Bilal Bey, gerçekten ben bu video, bu canlı yayınımız eğer paylaşılarak dostlarımız lütfen canlı yayınımızı şu an paylaşalım ki devlet büyüklerimiz, yetkililerimiz sesimizi duysunlar. Özellikle ben Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesimizi duyurmak istiyorum.
İnşallah.
Bilal Bey'in sesini duyurmak istiyoruz.
Evet.
Bu haklı talebinde yalnız kalmayacaktır Bilal Bey'in talebi.
Evet.
Çünkü çok değerli bir talep. Onlar da bu konularda çok hassaslar biliyorum.
Belediye Başkanımız aynı zamanda Kemal Çebi'ye de buradan selam olsun. Yayınımızı Küçükçekmeceli dostlarımız, belediyeden arkadaşlarımız varsa, naçizane benim de sanat dünyasından, müzik dünyasından dostlarımız varsa, hayırda bulunmak isteyenler varsa, mübarek 3 aylarda Yayından sonra İBAN numarası ve telefon numarası paylaşacağız.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah.
Karınca kararınca bu camimize destek olursanız az demeyelim çok demeyelim yani gerçekten Hangi şey
Evet, evet.
Bir tuğla, bir tuğla.
Bir tuğla bile gerçekten sizi Birçok günahınıza kefaret olabilir.
Evet.
Bunu Allah-u Teala daha iyi bilir. Ama ben şöyle söylemek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bilal Bey'in sesini duyurabilmek adına, onun nezdinde İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, aklıma kim geliyor? Değerli Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a ve TOKİ Başkanımıza buradan saygılarımızla bu çağrımızı iletiyoruz. Özellikle TOKİ yetkilileri, TOKİ büyüklerimiz, eğer bu konu onlara ulaşırsa buraya, yani ülkemizin ve yüce devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şanına yaraşır bir şekilde çok güzel bir cami yapılacağından hiç şüphe yok.
İnşallah. Evet. Evet. Mehmet Akif'in en büyük yeri yani.
Yalnız ben açıkçası kendim 32 yaşındayım.
En güzel yeri.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan gurur duyuyorum. Ne kadar süreçler zor olsa da, sıkıntılı durumlar yaşansa da devletimin yanındayım. Ben hükümetime de devletime de sonuna kadar güveniyorum. Yalnızca sesimizi duyurabilmek adına bu canlı yayının paylaşılması ve insanlara bu güzel abimizin, dernek başkanımızın, aynı zamanda ben de Sinop Erfek'liyim, Akçasöğüt köyündenim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, evet. Evet.
Aynı zamanda hemşerimiz geçen gün bize ulaştı. Ercan kardeşim dedi, böyle bir sıkıntımız var dedi.
Evet.
Senin de sanatçı bir kimliğin var. İyi kötü dedi çevren var. Sesimi duyurabilir misin? Ben de talebimi değerli yönetmenim Ayancik Güncel Haber sahibi Erol Demir Bey, Erol abimize ilettim. Tabii dedi, ne demek, hay hay biz seve seve buraya Allah rızası için sesimizi duyurabilmek adına geldik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Etrafta istiyorsanız biraz daha çekim gerçekleştirelim yönetmenim.
Yapabilirsin.
Burada az önce çay içtiğimiz bir kahve var. Yönetmenim böyle geniş al istiyorsanız. Bakın buradan her şey daha net ortada. Arkadaki bina ile bu bina ve arkasındaki diğer iki bina ile beraber bir buradan, iki arkadan üç yapar.
Evet. Evet. Bir de burası dört.
Dolayısıyla buranın metrekaresi daha çok büyüyor. Buraya şahane bir cami yapılır.
Evet.
Yeter ki sesimizi yani cemaatin sesini öncelikle Cumhurbaşkanımıza, onun dışında işte TOKİ'ye ve aklımıza gelen devlet büyüklerine ve ben buradan yönetmenim çevirebilir misiniz? Aklıma şöyle müteahhitlerimize, iş adamlarımıza, inşaat firmalarına, milletvekillerimize, bakanlarımıza ve gerçekten hayır işlemek isteyen varlıklı durumu olan dostlarımıza, hatta asgari ücretle çalışan herkese bir tuğla bedeli olarak bu camimize katkı sağlayarak toplumsal dayanışmayı artırmak adına sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı ya da yönetmenim hatırlatmak istediğiniz?
Arkadaş da eklesin.
Buyurun.
Gel Adem dayı. Bu da camimizin üyesidir.
Hoş geldiniz.
Camimizin üyesi
Hoş bulduk.
Konuş.
Adem Bey, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tanı kendini.
Ben Samsun Tekkeköy'den Adem Ergin.
Hoş geldiniz değil mi önce?
Şimdi canlı yayındayız.
Canlı yayında söylemek istediğim bir şey varsa
Buyurun.
Cami için.
sıkıntımızın biz çoğuna hakimiz, çoğunu biliyoruz. Sizler de bir şey söylemek istiyor musunuz kamuoyuna?
Abi sıkıntı, buranın sıkıntısı çok.
Söyleyin yani, şu anda biz bunun için
Söyle söyle konuş.
Şimdi önceden burası yapıldığı zaman müşteri az olduğu için, cemaat az olduğu için ufak yine bu ellerinden bu kadar gelmiş, bu kadar yapmışlar.
buradayız.
Ama şimdi burada cemaat çoğaldığı için, İstanbul'un halkı da çoğaldığı için şimdi camimiz ufak geliyor. Şimdi yan taraflardan binalar almamız için bu yolda zaten cuma günü burada hiçbir şey olmuyor. Cuma günü namaz kılmak için, cenaze kalkmak için burada cenazemiz olsa başka camiye gönderiyoruz. Çünkü yer yok.
Sıkıntı büyük.
Sıkıntı büyük. Cemaat şimdi çoğaldı, atlar kılıyor. Bilmem üstlerde zaten sağda soldan döküntülmeye başladı zaten caminin etrafından. Yani
Herkesten yardım talep ediyorsunuz.
Talep ediyoruz.
Değerli yönetmenim.
Evet.
şimdi bu işveren zenginlerimizin tarafından işte bu şeylerden biraz şeyler yapılsa, haberleşsek,
Yardım talep ediyorsunuz.
Tamam.
yardım etsevenler olursa olur yani.
Değerli yönetmenim şöyle Bilal Bey der ki eğer der, imkanları iyi olup da camimizi baştan inşa etmek isteyen hayırsever zengin iş adamlarımız da olursa camiye kendi adlarına verebilirler diyor.
Evet. Tabii tabii tabii.
Çünkü gerçekten çok büyük bir eksik.
Evet evet.
Şu çok büyük bir eksiklik. Camide bir burada musalla taşı var mı bilmiyorum.
Şimdi yok yok.
Yok, musalla taşı yok.
Yok yok yok.
Cenaze
Cenaze başka yerden
Cenaze
namazını dahi
kalkıyor.
hizmetleri yok.
kaldıramıyoruz. Yok yok yok.
Gasilhane yok. Yani açıkçası yani bu cami buraya göre inşa edildiğinde buranın nüfusu atıyorum 1000 kişi ise şu anda 1 milyona yakın nüfusu vardır bölgenin.
Yok. Bir çay ocağı dahi yok. Bilmem kütüphanesi yok. Çok. Şimdi 100 bin nüfusu var buranın. 100 bin nüfusu var.
Bölge olarak gerçekten 100 bin nüfusu var.
Mehmet Akif, evet 100 bin nüfusu var buranın.
100 bin nüfusu var gerçekten, cemaat sayısı da oldukça fazladır burada.
Mehmet Akif'in. Tabii. Evet evet.
Ya sesimizi inşallah duyurabiliriz.
İnşallah, inşallah.
Hayırsever iş adamlarımıza,
İnşallah abi bu işin
İnşallah Rabbimden.
milletvekillerimiz, iş adamlarımız, devlet büyüklerimiz, öncelikle devlet büyüklerimiz.
tabi tabi hayırsever.
Devlet büyüklerimiz. Evet.
Devletimizin çözemeyeceği hiçbir şey yok.
Evet.
Sesimizi sadece canlı yayınımızda
Onun için
Evet.
paylaşarak, bu mübarek 3 aylarda şu yayını paylaşarak biz bunu Ayancik Güncel Haber olarak gerçekleştiriyoruz canlı yayınımızı ama biz bunu toplumsal yayıncılık olarak yani toplumda bir sıkıntıyı herkese duyurmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Bu minvalde de diğer sayfa ve grup yöneticilerinden yayınlarımızı paylaşarak bu güzel nur yüzlü abilerimizin <laughs> taleplerini halkımıza duyurabilmek istiyoruz.
İnşallah. Senin de biliyorsun. Sağ ol. Allah razı olsun sizde. Siz de bizden razı olun sizde.
Ya bundan büyük hayır olmaz.
Sağ ol. Allah razı olun.
Buraya seve seve geldik.
Sağ ol. Allah bin razı olun.
Değerli yönetmenime söylediğimde tabii ki ne demek hay hay.
Evet.
Çünkü bu ne Sinoplu meselesi ne Karslı meselesi.
Tabii. Hayır hayır. Hepsi.
Bu iki telli bir mozaiktir.
Evet.
İstanbul'un bir minyatür halidir.
Evet.
Her milletten, her bölgeden insanımız var.
Evet.
Bu insanların burada ibadetlerini ve yaşamlarını kolaylaştırmak için bizler de insan olarak elimizden geleni yapmaya hazırız.
İnşallah. İnşallah.
Ama sesimizi büyüklere duyurabiliyorsak buradan ne mutlu bize.
İnşallah. Evet. Ne mutlu bize.
Söyle
zaten en büyük cuma günleri namazımı doğru dürüst cemaatin kılamadığı için bir de cenaze olduğumuz
Ekrem Bey içeride bakabilirsiniz. Yani
içeri
zaman cenazemiz kalkamıyor.
içeride
Mümkün değil, hiç kalkması cenaze.
içeri bir bak.
Başka yerlere camiye gidiyoruz. Onun için
Cemaatten bir yardım olmaz.
Evet, sorun büyük.
tabii.
sorun büyük.
İçeriye, yavaşça içeriye geçiyoruz.
Yönetmenim bu içeriği görelim.
Sorun büyük. İçeride de belli olur yani.
Evet, camimizin gördüğünüz gibi Pazar Kurulan Caddesi. Buradan camimizin girişi Pazar Caddesi'ne bakıyor. Tabii ki buradan camimizin içini de sizlere göstermek istiyoruz arkadaşlar.
فكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Evet, değerli yönetmenim, içerisi gerçekten çok küçülmüş.
وما كان قولهم إلا أن قالوا
Yani dışarıdan biraz olsun büyük görünüyor ama
Evet.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا
caminin kapasitesi gerçekten çok küçük.
Evet.
وإسرافنا في
Değil mi yönetmenim?
Evet, camimizin, ben kendim de bu mahallede oturuyorum.
Yönetmenim, gerçekten çok küçük.
Küçük.
Burada Kur'an kursu mu öğretilsin, çocuklara Kur'an kursu mu verilsin, cemaat namazı mı kılsın?
Evet.
Cuma günleri gerçekten buradaki hengameyi düşünemiyorum.
Evet.
Abi gerçekten cuma günü
Bu hengameyi düşünemiyorum. Ama gerçekten bir hemşerim, bir kardeşim olarak da sizin derneğinizin ve cami yönetiminin bu hassasiyeti duyurmak adına, böyle sesinizi duyurmak adına medyaya başvurmanız konusunda bir kararlılık ve bir talep oluşturmanızı için saygıyla takdir ediyorum.
Evet. Evet.
Çok önemli.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Gerçekten yayınlarımızı paylaşsınlar çünkü tabii
Sağ ol. Bir de yukarı bakalım.
Evet,
Bir de yukarı
bu
şu an Kur'an okunuyor.
zenginler, işveren zenginlerimiz bize yardımcı olursa tabii tabii.
yayınlarımızı şimdi bir şey söyleyebilirim. Zengin fakir meselesi değil. Hayat burada başlar, burada biter.
Tabii tabii.
Ezanla başlar, selayla biter.
بالله ما لم ينزل به
Allah razı olsun güzel kardeş. Siz ne görev yapıyordunuz? Neydi anlayamadım ben, çözemedim.
Ayancik Güncel Haber olarak caminin yönetimiyle caminin şeyi için paylaşım yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Yardım için paylaşım yapıyoruz.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Ver abi. Bal bal lokum bunlar ya.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لنا يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Evet.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Yayında mıyız öğretmenim?
Evet, şu an yayındayız.
Ya insanlar, siz de gezdiniz, gördünüz. İnsanlar ne kadar güzel. Çevrelerinde insan gene gerçekten güzel insanlar çevrelerine iz bırakan insanlardır.
Evet. Evet.
Yani çiçek gibi bir cami. Beraber gezdik, gördük. Değerli takipçilerimiz, izleyenler de gördü. Ben sürekli tekrar ediyorum arkadaşlar. Yayını paylaşalım. Bu güzel cemaatimizin talebini, sesini duyuralım. Gerçekten hayatta hepimizin yolu isteseniz de istemeseniz de camiye kesişecektir. Ezanla başlayan, kulağımıza üflenen ezanla başlayan hayatımız helayla son bulacaktır. Ve müminseniz, Müslümansanız da camiden cemaat eşliğinde son yolculuğunuza uğurlanarak hayatınız son bulacak. Bu kısacık yaşam öyküsünde göz açıp kapayıncaya kadar geçen bu zaman diliminde hayırlarda bulunmak isteyen dostlarımıza açık açık buradan ben Ercan Diken ismim çağrıda bulunuyorum. Gelin bir tuğla da siz koyun bu güzel camimizin cemaatinin. Gerçekten birbirini seven ve samimi bir cami cemaati olduğunu görüyorum. Bunun da en güzel örneği çok güzel değil mi yönetmenim? Başkan seçmişler.
Evet.
Yani ben açıkçası çoğu değerli hemşehrimizden de gurur duydum bu konuda.
Değerli hemşerimizin.
Çevresini güzelleştirmek isteyen bir abimiz. Gerçekten bu konuda sizler söyleyin, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz şeyler
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Son kez söylemek istediğiniz.
varsa biz son kez tamamlayalım.
Biz şu camiyi hep beraber yapmak istiyoruz yani. Yandakilerinden beraber alıp yani güzel bir cami cemaate katmak istiyoruz.
İkitelli Mehmet Akif Mahallesi ne güzel bir cami bırak.
Evet. Mehmet Akif Ersoy Camisi'nin merkez camisi yapmak istiyoruz.
Evet, merkez camisi yapıp buraya güzel bir eser, güzel bir eser bırakmak istiyorsunuz.
Evet, Mehmet Akif'in merkez camisi. Evet. Evet.
İçeriye de gezdik gördük. Gerçekten alan çok küçük, yani bir köy camisi kadar, bir küçük bir kasaba camisi kadar ama bölgedeki evlerin hepsi bakınız altışar yedişer katlı ve çift daire.
Evet. Evet.
Yani bunu bölgeye vurduğunuz zaman gerçekten nüfus çok kalabalık.
Biz burayı Mehmet Akif Ersoy Camisi ama buranın Mehmet Akif'in Ersoy Cami, merkez camisi yapmak istiyoruz.
Yani yeterli değil yani,
Yani tam yeri merkezi burası yani.
Yeterli
yeterli değil.
Evet. Cami.
cemaat de bu konuda talepleri var. Yani dediğimiz gibi karınca kararınca arkadaşlar bir tuğla parası da olsa yani 10 lira 20 lira da olsa bu sonuçta buraya bir katkı sağlayacak ve buranın büyümesini ben de gördükten sonra böyle güzel işini seven, toplumu çevresini güzelleştirmeye çalışan yöneticiler, dernek başkanımız olduktan sonra buranın gelişmesini canı gönülden ben de istiyorum.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Tekrardan çağrımı yineliyorum. Küçükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Kemal Çebi'ye selamlar olsun. Değerli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, hükümetimize, Murat Kurum'a, Süleyman Soylu'ya, TOKİ Başkanımıza buradan saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Onun dışında tüm partilerden milletvekillerimizin de bu durumu fark ettiklerinde kayıtsız kalmayacağını biliyorum. Eğer yayınlarımızı izleyip de milletvekilleriyle bağlantı sağlayabilen arkadaşlarımız varsa bu güzel camimizin cemaatinin bu talebini iletirseniz naçizane çok büyük sevaba girersiniz. Şahsi olarak abimizin bir çıkarı olmadığını eminim.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Zaten burada bağışlar dekont karşılığında, makbuz karşılığında, makbuz karşılığında yapılıyor.
Dekont tabii, bütün hepsi resmi. Hepsi, hepsi.
Kaymakamlıktan izni onaylı oluyor bu işler.
İzin alınmış, her taraftan, valilikten izin alınmış, müftülükten, her taraftan.
Ben biliyorum bu işleri. Yani bu arada Diyanet İşleri Başkanlığımıza da selam olsun. Değerli bu işe kim gerçekten gönülden Allah rızası için yardım edebilecekse ben destek olacaklarına inanıyorum.
Sağ ol, Allah İnşallah, inşallah.
Sonuna kadar da yanınızdayım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah Allah gönlünüze göre versin.
İnşallah, inşallah.
Benim diyeceklerim bu kadar. Yönetmenim, siz bir şey eklemek istiyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Valla ben de bu mahallede oturan bir buranın bir vatandaşı olarak, bir mahalle sakini olarak bu caminin yeniden yıkılıp aşağıdaki
Vatandaş, mahalle sakini olarak.
Hep beraber.
cami gibi tekrardan yapılmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Çünkü yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor. Özellikle cuma günü ve bayram namazlarında yetmiyor. Evet.
Cuma günü zaten camiyi kapatıyoruz zaten. İçeri almıyor.
Camimiz Mehmet Akif Ersoy Camii gördüğünüz gibi.
Merkez camisi yapacağız Mehmet Akif'in burası.
Evet inşallah.
İnşallah.
Biz videomuzun sonunda IBAN numaralarını, telefon numaralarını, iletişim numaralarını koyacağız. Sizlerden yardımlarınızı talep ediyoruz. Bu videomuzda lütfen paylaşın. Lütfen paylaşın.
Paylaşarak arkadaşlar daha geniş kitleye duyurabilirsiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdiden 3 aylarınız mübarek olsun. Bir ay sonra yanılmıyorsam Ramazan'a gelsin.
Evet.
2 Şubat, 2 Şubat gecesi.
Evet, evet. Evet, evet. 2 Mart'ta.
2 Mart, özür dilerim.
Şey, Nisan'da
2 Mart, Nisan, 2
2
yok 2
Nisan'da
Nisan'da.
Nisan'da Ramazan başlıyor.
Ramazan ayına, mübarek ayına giriyoruz. Dünyanın böyle sıkıntılar yaşadığı bir dönemde gelelim bu camimizin bu talebine, ne kadar güzel bir cemaati var, bu talebine kayıtsız kalmayalım. Sesimizi devlet büyüklerimizin, yetkililerimizin, milletvekillerimizin, bakanlarımızın ve belediye başkanımızın duyurmak için bu yayınımızı paylaşalım.
Duymasın.
Benim söylemek istediklerim bu kadar.
Çok, çok, çok teşekkür ederim.
Kapanışı da siz yapın.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hayırlısı olur yani hepimizin için. Mehmet Akif için.
İnşallah bu yayınımızda hayırlara vesile olur.
İnşallah hayırlı vesile olsun.
İnşallah hayırlısı.
Allah'a emanet olun.